O zamanlar neydi isim? İlyas abi. O zamanlar kendimizi dağlılara anlatmak zorundaydık ve dağ ispatlamak zorundaydık. O yüzden tanışıklar o zaman planlandı, yapıldı. Köy köy, kahve kahve o zamanlar gezildi. Şimdi artık bizim Muşlular, Erzurumlarda, Diyarbakırlar'da, Edirne'lerde biliyor. Şimdi biz birbirimize kazandırmaya başlamamızın zamanı. Yani bir araya gelip ayrılmak, şey yapmak yerine artık kazanacak biri varsa hemşerimiz kazansın demek zamanı. Biz dün iki tane kuyumcumuzun açılışına gittik. Orada da şunu söyledim. Hocam dedim, veren el alan elden hayırlıdır, üstündür. Biz ne zaman veren el almayı bacardık, o zaman Bursa'yı yöneten beyin de biz olacağız inşallah.
O muhalefet bir MHP vardı.
Mehmet abi var.
Onu da 10 sene önce Dağder'le dağları buluşturduk. Şimdi 10 sene sonra Bursa'yla dağları buluşturup yöneten beyin olmaya
Zaten daha der adına.
Bu dernekleri bir çatı altına toplayıp,
çalışacağız. Evet.
He, Ziya da vardı.
yani güzel ben köyümde buna bakıyorum, memnun oluyorum ben.
Ziya da vardı. Ziya'yı
Geliyor mu? Işınlanmış mı? Aha. Işınlanmış. Valla. Duyuyor mu? Vallahi. Harbiden çekiyor mu?
Kamil abi nasılsın lan?
Çakır, aç verme şu bakan başkanı bu oyunu lan şurada be.
Ana başkan. <laughs>
Sen mi bizi takip ediyorsun, biz mi seni takip ediyoruz?
Nereye gitsek?
Sen beni takip ediyorsun. Sen arkadan geldin abi.
Nereye gitsek? Nereye gitsek oradasın oğlum ya.
Adam ekmediği yerde bitiyor ya.
Evet.
Maşallah, maşallah.